Maşallah benim oğluma. Bu benim BALTA İBİ'm abi. Bugün 3 sene önceki videosunu paylaştım. Ne kadar da kaliteli horozu attığımın da millet farkına varsın diye paylaştım abi. 3000 kişiden fazla kişi izledi, kaldırdım videoyu. Taşlar sarılı oldu halde bile. Şimdi biz bunu keseceğiz. 2-3 gün içinde iki horoz arasında kalmışım. Ya bu gidecek ya o gidecek. Neyse, önemi yok. Şimdi isteyen çok abi. Bak 4,5-5. Yaşına giriyor. Gelin gibi saklıyorum değil mi? Hatasız tüy, bir tüy eksik saklıyorum değil mi? Ben bunu verdiğim zaman 3. bilemedim bir hafta sonra bu horozun anatomisinin değişeceğini bilmiyor muyum abi? Yok abi. Biz verdik, her şeyi gördük. İki kişi hariç kimse bana masal anlatmasın. Yoksa bunu insan keser mi ya? Böyle bir taş vuran, kemik sesi getiren, her elinin isabet oranının %100 olduğu bir horoz. Nerede bulacaksın? Bulacaksın, kaç paraya alacaksın? Biz hediye edeceğiz bunu. Yoksa istemez miyim? Yavrularımı deneyene kadar bunların biraz tüm damızlık horozlarımı verip hem kullansın hem horozuma baksın, işini görsün. Ama abi var mı? İddia ediyorum ya, ismimi ortaya koyarım. Anatomisi değişecek bu horozun, anatomisi. Lütfen, yoksa şuna kıyar mı insan? Keser mi ya? Bu benim sende 5 senelik hayat arkadaşım ya.